Komisyonumuzun kıymetli başkanı, kamu, akademi ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, saygıdeğer katılımcılar, Türkiye'de kentsel ve kırsal yerleşim sistemleri araştırmasının tanıtım seminerinde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kısaca YERSİS dediğimiz bu araştırma bugüne kadar benzeri görülmemiş nitelikte bir çalışma oldu. Araştırma sonucunda elde edilen bulgular kamu politikalarımızın planlanmasında çok önemli bir girdi teşkil edecek. Ayrıca özel sektör kuruluşlarının da yatırım, tedarik ve lojistik planlamalarında temel veri kaynaklarından biri olacak. Bu kapsamlı ve değerli araştırmanın başlamasına öncülük edenlere, hayata geçirilmesinde emeği geçen tüm paydaşlara ve elbette bakanlık çalışanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on dokuz yıl önce yola çıkarken kalkınmanın temel önceliğimiz olduğunu ilan etmiştik. Hatta bunun ehemmiyetini göstermek için partimizin ismine kalkınma kelimesini ekledik. Gerçekleştirdiğimiz tüm icraatlarda, sağladığımız tüm hizmetlerde kalkınmayı önceleyen adımlar attık. Geldiğimiz noktada kalkınma alanında önemli başarılar elde ettiğimizi verilerle de teyit edebiliyoruz. Elbette bu işi sadece bir politik bakış açısı olarak değil, sistemli ve sürdürülebilir bir uygulama olarak ele alıyoruz. Bildiğiniz üzere kalkınma hususu birçok farklı boyut içeren çok yönlü bir yapıya sahip. Eğitimden sağlığa, insan kaynağından alt ve üst yapılara, yatırım ve üretimden teknolojiye kadar birçok politika alanını içinde barındırıyor. Her bir politika alanının kendine özgü iş dinamikleri olsa da hemen hepsini ilgilendiren ortak bir noktada bulunuyor. O da mekan olgusu. Hangi politikayı nasıl uygulayacağınızla birlikte nerede uygulayacağınız o politikanın başarısını belirliyor. Sadece kamu için değil, özel sektör için de bu sorunun doğru cevabını bulmak elbette çok önemli. Örneğin bir sanayi işletmesinin yer seçimi kalkınmayla doğrudan ilişkili. İşte bu nerede sorusunun cevabını verebilmek, ülkedeki yerleşimlerin yapısını ve birbiriyle ilişkilerini anlamaktan geçiyor. YERSİS araştırması bu anlamda çok önemli bir boşluğu dolduracak ve tüm politika yapıcılara nitelikli bir altlık sunacak. Yerleşim sistemi dediğimiz şey aslında bir ülkedeki yerleşimlerin coğrafi dağılımını, sosyoekonomik yapılarını ve birbiriyle olan ilişkilerini ifade eder. Sürdürülebilir kalkınmanın sağlanabilmesi için dengeli bir yerleşim sisteminin oluşturulması şart. Malumunuz bölgelerimiz gelişmişlik açısından oldukça heterojen bir yapıya sahip. Bu durum ulusal seviyede belirlenen kalkınma politikalarının bölgelerdeki yansımalarının ve etkinliklerinin farklılaşmasına yol açabiliyor. Biz bunun en somut örneğini geçmişte yatırım teşvik sisteminde yaşadık. Biliyorsunuz iki bin dokuz yılına kadar yatırım teşvik sisteminde bölgesel ayrım yoktu ve genel teşvik yaklaşımı hakimdi. Bu yaklaşım yatırımların çoğunlukla belirli bölgelere, bölgelere yoğunlaşmasına neden oluyordu. Hükümetlerimiz döneminde bunu önce bölge, sonra il, en sonda ilçe düzeyinde gelişmişlik farklarını dikkate alacak şekilde revize ettik. Kalkınmada öncelikli bölgelere daha cazip desteklerin sunulduğu bu yeni teşvik sistemi yatırımcılar nezdinde büyük bir karşılık buldu. Özel sektör yatırımları ülke sathına daha dengeli bir şekilde yayılmaya başladı. Düzenlediğimiz yatırım teşvik belgelerinin bölgesel dağılımından bunu rahatlıkla görebiliyoruz. iki bin yirmi yılında dört, beş ve altıncı bölgeler için düzenlediğimiz yatırım teşvik belgesi sayısı iki bin sekiz yılına göre tam beş kat artarak iki bin altı yüz yetmiş dokuz oldu. Bu belgelerle öngörülen yatırım tutarı on üç kat artışla elli dört nokta yedi milyar lira, istihdamsa on kat artışla yüz otuz bir bine ulaştı. Mukayeseli olarak baktığımızda da kalkınmada öncelikli bölgelerdeki yatırım talebinin ilk üç bölgeye göre daha hızlı bir şekilde geliştiğini görebiliyoruz. Edindiğimiz bu tecrübe ülkemizin topyekün kalkınmasında yerleşimlerin farklılaşan ihtiyaç ve potansiyellerini dikkate almanın ne kadar önemli olduğunu aslında ortaya koyuyor. İşte biz bu bilinçle hükümetlerimiz döneminde bölgesel kalkınma yaklaşımını temel bir politika alanı olarak belirledik. Bölgelerimizin potansiyelini harekete geçirmek, rekabet güçlerini arttırmak için yoğun bir mesai harcıyoruz. Gelişmişlik farklarını azaltmak için kamu yatırımlarından Teşvik ve desteklere birçok alanda görece daha az gelişmiş bölgelere öncelik veriyoruz. Kalkınma ajanslarımız ve bölge kalkınma idarelerimiz aracılığıyla sayısız planlama ve analiz çalışması yapıyor, destek programları uyguluyor, tanıtım ve koordinasyon faaliyetleri yürütüyoruz. Örneğin Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı yani SOGEP'le yoksulluk, göç ve kentleşmeden kaynaklanan sosyal sorunları gidermeye yönelik projelere destek veriyoruz. Cazibe merkezlerini destekleme programıyla da bölgesel çekim merkezi niteliğindeki şehirlerde üretim ve yenilik faaliyetlerini destekliyoruz. Van Tekstilkent ve Şanlıurfa Ayakkabıcılar sitesini bu program dahilinde kurduk ve beklentilerimizi aşan bir yatırım talebiyle karşılaştık. İnşallah bu yıl projenin kapsamını çok daha geniş bir coğrafyaya yaymayı hedefliyoruz. Yine yakın zamanda devreye alacağımız Üreten Şehirler programıyla üretim ve ihracat merkezi konumundaki şehirlerimize odaklanacağız. Bu şehirlerimizdeki işletmelerin daha katma değerli üretim ve ihracat yapmaları için kurumsallaşma, pazarlama, yenilik ve ulaşım altyapıları alanlarında projeler geliştireceğiz. İşte YER-SİS araştırması bu ve benzeri bölgesel kalkınma politikalarımızın çok daha nitelikli, çok daha detaylı bir şekilde planlanmasına imkan verecek. Değerli katılımcılar, YER-SİS araştırmasını yerleşimler arasındaki insan, mal, sermaye ve bilgi akışlarının analiz edildiği bir çalışma olarak tanımlayabiliriz. Bu anlamda ülkemizde bugüne kadar yapılmış en kapsamlı coğrafi çalışma özelliğine sahip. Araştırmada öncelikle eğitim, sağlık, ulaşım, iletişim, ticaret ve kargo boyutları itibariyle Türkiye'deki tüm yerleşimler arasında gerçekleşen akışlar yani ilişkiler analiz edildi. Örneğin insanların eğitim ve sağlık hizmeti almak için nereden nereye gittikleri, bu hizmetler için ne kadar e, feda, e, ne kadarlık bir mesafeyi göze aldıkları, bir yerleşim yerindeki işletmelerin hangi bölgelerle ticari ilişki kurduğu, insanların nereleri telefonla aradığı ya da nerelere kargo gönderdiği gibi birçok coğrafi ilişki ağı bu çalışmayla ortaya çıkarıldı. Devamında bu akışlar neticesinde yerleşimler arasındaki ilişkilerin yönü ve yoğunluğu belirlendi. Son olarak da yerleşimlerin birbirlerine hizmet verme büyüklükleri ve etki alanları ortaya çıkarıldı. Burada etki alanı dediğimiz kavram, hizmet merkezi niteliğindeki bir yerleşim yerinin yoğun hizmet sunarak etkisi altına aldığı bölgeleri ifade ediyor. Türkiye genelinde bu şekilde on sekiz etki alanı bölgesi tespit ettik. Etki alanı yaklaşımı bize bir yerleşimin sadece kendisi olarak değil, etkileşim kurduğu yerleşimlerle birlikte değerlendirilmesi imkanını veriyor. Örneğin bölge merkezi konumunda olan Diyarbakır, Malatya, Erzurum ve Van gibi illere yapılan yatırımların etki alanlarında bulunan yerleşimlere etkisini ölçebilecek. Bu illere yapılacak kamu yatırımlarının ölçeğini de bu durumu göz önünde bulundurarak ayarlayabileceğiz. Böylece bu iller metropollere olan göçün yavaşlatılmasında birer cazibe merkezi olarak değerlendirilebilecek. Çalışma sonuçları ayrıca kırsal kalkınma politikalarının tasarımından yerelde etkin hizmet sunumu planlamasına kadar çok geniş bir alanda katkılar sunuyor. Bu nedenle tüm planlamacı ve icracı kurumlarımızın bu çalışmalardan istifade edeceğine biz inanıyoruz. Kıymetli konuklar, YERSİS araştırması içeriği, kapsamı ve sonuçları itibariyle birçok yenilikçi özelliğe sahip. Ülkemizdeki en küçük köylerden en büyük metropollere kadar tüm yerleşim yerleri bu araştırmanın kapsamına dahil edildi. Bu yerleşimler arasındaki ilişkiler çok boyutlu bir bakış açısıyla ortaya konuldu. Bunu yaparken bölgesel gelişme ve mekansal planlama literatüründeki en güzel, en güncel yöntemleri takip ettik. Ayrıca bu araştırmaya özgü yöntem ve ölçütler geliştirerek literatüre katkı sağlayacak yenilikçi bir yaklaşım benimsedik. Örneğin insanların bir hizmeti almak için ortalama ne kadarlık bir mesafeyi göze aldığını ölçen bir coğrafi saçılım endeksi ürettik. Yine tam anlamıyla kır ya da kent olarak sınıflandırılamayan yerleşimlerin belirlenmesi ve derecelendirilmesi için geçiş hizmet merkezleri e, tanımını geliştirdik. Bu anlamda çalışmanın bir Ar-Ge projesi niteliğinde sahip olduğunu da söylersek herhalde yanılmış olmayız. Araştırmanın bir diğer öne çıkan özelliği de Türkiye'deki kırsal alanlara yönelik detaylı bir veri altyapısını geliştirmiş olması. Proje kapsamında uygulanan saha çalışmasıyla otuz yedi binden fazla köy, kırsal mahalle ve beldedeki, e, beldede anket yapıldı. Bu yerleşim yerlerindeki sosyoekonomik durumda ilişkin detaylı veriler toplandı. Temel geçim kaynakları, üretim altyapısı ve nüfus hareketlilikleri veri topladığımız ana başlıklardan sadece birkaç tanesi. Çalışmanın en önemli çıktılarından biri ise dijital dünyanın gerekliliklerine uygun olarak geliştirdiğimiz karar destek portalı.
Bu sistemle çalışmada kullanılan verilerden elde edilen sonuçları coğrafi bilgi sistemi altyapısında görselleştirerek kamuoyuyla paylaşıyoruz. w w w nokta yersis nokta gov nokta t r adresindeki web sitesinden tüm sistemi inceleyebilir, istediğiniz verilere anında ulaşabilirsiniz. Karar destek sisteminin başta akademik çalışmalar olmak üzere bu alanda yapılacak yeni ve kapsamlı analizlere öncülük etmesini umuyoruz. Ben tabii özellikle akademik dünyanın bu alana dikkat kesilmesini özellikle rica ediyorum. Çünkü akademik anlamda birçok makaleye konu olabilecek, birçok araştırmanın altlığını oluşturabilecek bir çalışmadan bahsediyoruz. Buradan özellikle bilim insanlarımız çok değerli makaleler yazabilirler. Dünyada ses getirebilecek işlere imza atabilirler. Ben tekrar akademi dünyamızı bu web sitesini dikkate almaları hususunda hatırlatmış e, olayım diyorum. Değerli katılımcılar, bilimsel gerçeklik ve kanıt on sekiz yıldır uyguladığımız politikalarda her zaman temel ilkemiz oldu. Çağımızda en önemli yol göstericinin bilgi, bilginin kaynağının da doğru veri olduğunun bilincindeyiz. Sorun ve ihtiyaçlarımızın belirlenmesinden bu sorunlara etkili çözümlerin geliştirilmesine, uygulama sonuçlarının değerlendirilerek gerekli düzeltmelerin yapılmasına kadar veriye erişimi ve doğru kullanımını çok önemsiyoruz. Bakanlığımız bünyesinde YER-SİS araştırmasının yanında girişimci bilgi sistemi ve sanayi sicil bilgi sistemi gibi çok kıymetli veri altyapıları kurduk. Bu veri kaynaklarını hem kendi politika yapım süreçlerimizde etkin bir şekilde kullanıyoruz, hem de araştırmacılarımızın erişimini açıyoruz. İşte teknoloji odaklı sanayi hamlesi programımız bu veri kaynaklarını kullanarak ve bilimsel yöntemlere dayanarak geliştirdiğimiz örnek bir uygulama programı. Cari açığın azaltılması, karmaşıklık veya yoğunlaşma endeksleri, ileri geri bağlantılar gibi birçok ölçütleri kullanarak yatırımı desteklenecek dokuz yüz on dokuz ürünü adeta terzi usulüyle tespit ettik. İnşallah YER-SİS çalışması da kanıta dayalı bunun gibi bilimsel politika araçlarının geliştirilmesine önemli katkılar sağlayacak. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son vermeden önce çalışma kapsamında bakanlığımıza veri temininde destek olan tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkürlerimi sunuyor. Başta Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü personelimiz olmak üzere bu titiz çalışmanın hazırlanması ve yayımlanmasında emeği geçen herkesi kutluyorum ve katılımlarından E, ötürü e, panelist e, birçok değerli konuşmacıya da tekrar şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Bakanlarımıza YER-SİS Projesi